üç yaşındaki, dört yaşındaki Asiye yavrumuzu maalesef bu pitbull köpekleri adeta parçalama noktasına geldiler. Ve tabii biz hayvanseverler noktasında bir yasal düzenleme yapalım dedik, yaptık. Ve şimdi tabii bu yasal düzenleme ile ortaya bir de bedel çıkıyor. Bu Asiye yavrumuz dün gece kendisini biz ambulans uçakla buradan çok değerli kardeşim Ömer Özkan Bey'in hastanesine, Antalya Üniversitesi'ne naklettik ve orada gerekli olan operasyonlar kendisine yapılacak. Tabii ilginç olan bir şey var. Şimdi bu köpekler parası bol olanların köpekleri ve ne oluyor, ne gidiyor, ne yapıyorlar, şudur budur. Hiç böyle bir dertleri yok. O yavru orada paramparça oluyor. Hala bu adamlar acaba babasını nasıl aldatırız, nasıl kandırırız bunun gayreti içindeler. Kandıramayacaksınız. Bunların da bedelini ödeyeceksiniz. Ama biz de anneyi de babayı da yavruyu da inşallah elimizden gelen tüm hassasiyetle en ideal şekilde ve alanında ülkemizde de dünyada da parmakla gösterilen doktorlarımızla inşallah tedavisini yaptıracağız. Hep birlikte dua edelim. Asiye yavrumuzu da inşallah kurtarmış olalım. Ve babasını da kapıcı olarak çalıştığı o yerden alıyoruz ve onu da inşallah çok daha ideal bir yere inşallah çalışmak üzere sevk ediyoruz. Yaşadığımız onca sıkıntıya rağmen hamdolsun vatandaşımıza nerede bu devlet dedirtmedik, dedirtmeyeceğiz.